Türkiye'nin en iyi penaltı challenge kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi penaltı challenge kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İşte bu. Hoş geldin kardeşim. Uzun bir aradan sonra.
Kaç ay oldu?
Vallahi en, en son iki sene önce gördüm kendisini. Vallahi uzun bir aradan sonra, uzun bir aradan sonra hoş geldin kardeşim videomuza.
Üç senedir yokum.
Yanımızda Enes Atalay var. Bugün çok farklı bir giriş yaptık arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Gördüğünüz gibi çimdeyiz kardeşim. Biz bu çimi bulmak için ne kadar zahmet çektik kardeşim. Ben bu çim için
on gündür bunu ayarlamaya çalışıyoruz. on gün çamurlardan mı geçmedik, dağlardan, bayırlardan, çimenlerden geçe geçe buraya geldik.
Vallahi ben sırf bu yüzden bir secdeye yatmak istiyorum. Biz bu çime kavuştuğumuz için Üçler Spor Tesislerine çok teşekkürler.
Se secdede ölen adam.
Burayı sağladığı için Üçler Spor Tesislerine çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta maç yok. Biz de Enes kardeşimizle uzun bir aradan sonra birleştik ve penaltı çekeceğiz birbirimize. Beşer penaltı çekeceğiz birbirimize. Üç olan kazanıyor ve kaybeden kişi kazanan kişiye yemek ısmarlayacak. Videoya geçmeden önce sizden çok ufak bir ricam var arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız
hemen aşağıdan abone butonuna tıklıyorsunuz.
Ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi penaltılarımızı çekişmeye gidelim.
Bugün İstanbul deplasmanındayız.
This is İstanbul.
This is İstanbul. I love you Malatya. Kayısı. <laughs>
Benim üstümde yayınlara gelenler bilir. Çok güzel bir forma. Orijinal Galatasaray forması. Enes Atalay'ın üstünde de Malatya Spor.
Malatya forma.
Adem Büyük oldu bugün kendisi. güzel bir formaya sahip.
Adem Büyük.
altmış dokuz Bayburt. Bayburtlar like atıyor, yorum atıyor.
Başka forması yok. Like'a bir forma.
<laughs> Harbiden bundan başka formam yok ama güzel bir forma. Cumhur Yılmaz Türkiye'de buradan selamlar olsun. Yazı Tura'yla belirleyeceğiz arkadaşlar. Önce kim kaleci olacak diye. Sen?
Tura.
Haydi. <laughs> Yazı. Ve Enes Atalay kardeşimize kaleci eldivenlerini takdim ediyorum. Beşer penaltı çekeceğiz arkadaşlar. Üç olan kazanır. Beşer penaltı çekeceğiz. Geç abi kalene, haydi. Elimden beri hiç topa ayak bile vurmadım. Hep kamerayı falan ayarlamayla uğraştım. Enes Atalay ve kameramanımız kendisi ısındı burada. <laughs> Burada kameramanımıza da selamlar olsun. Bakalım kötü. Oğlum sen niye gülüyorsun? Git, ben burada konsey yapıyorum. Eğer kötü vurursam lütfen bana kızmayın. İnşallah bugün ben kazanırım. Yemeği de ben yerim. Çünkü karnım çok aç yani gerçekten. Hayatım top görmüyorum ha.
O mesafeyi de... Bir sıfır.
Aa, nasıl tutuyor ya?
Erdi.
Ertaç Özbir.
Malatya. Bir tane bile gol atamaz, o kadar da eminim. Bu pilavı ona ısmarlatıyorum. Pilav, tavuk pilavı. Oh, kaslı sporcu yemeği.
Ben bunu birazcık antrenmansız oluşuma bağlıyorum. Sizin de dualarınızla birlikte inşallah yazacağım.
Aa, işte bu. Dualarınızı hissettim, dualarınızı. Üçte bir. Ya.
beşte bir olacak arkadaşlar. beşte sıfır tutmadı ama bir olacak. Bundan sonra bir daha devam. Son iki tane golü kaldı. iki gol atamayacak zaten.
Ya hiç atmıyorum ya. Dördüncü penaltı değil mi? Ya işte bu. Direkten girdi, direkten. Direkt...
Şanslısın abi.
<laughs> Direkten girdi ha.
Dire ama buram yandı ya.
Önce çeldin. Vallahi helal olsun, adam savaştı. Malatya. Malatyalar like atıyor arkadaşlar.
Malatyalılara like, bir kayısı bırakalım emoji olacak.
<laughs> Oğlum kale çok küçük ya.
<laughs>
Evet, İsmail Çipe olarak ben kaleye geçiyorum.
Denizli maçı gibi olmasın mı?
Kanka bu sefer İsmail Çipe'nin kariyer kurtarışlarını izleyeceksin. Arkadaşlar kalecilik performansıma iyi bakın şimdi.
Denizli maçı gibi bir kariyer performansı bekliyorum. Penaltıyı rengin için atıyorum arkadaşlar.
Panelka atsın panelka.
Ya! Ayağıyla ayağıyla. İsmail Çipe'nin gücünü herkes görecek bugün. birde sıfır.
Malatya, Malatya, Malatya. Ne oldu?
Sakin ol, biz de attık. Sen sakin ol, biz de attık.
İki atarsam bu turun galibi benim kardeşim.
Hayır oğlum ya. Ya işte bu. İkidir bacaklarla. İkidir bacaklarla. İkidir ayak bacak, her türlü tutarız. İsmail Çipe. Ya direkten. Abi İsmail Çipe ya. Bak Bayburt ya. İsmail Çipe'ye buradan selam olsun ya.
Aa.
Bayburt ve İsmail Çipe'nin gücü. İşte bu. İşte bu. Ya.
Bunu atmam lazım, kaybediyorum.
Bilin bakalım ben ne yapacağım. Atmasına izin verecek miyim?
Okay.
Oh be.
Şu an berabere oldu arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
iki iki oldu değil mi? iki gol, iki gol.
Evet, berabere bir yok.
Şu an berabere bir.
üç gol yedim oğlum. Abi sen nasıl hatırlamıyorsun ya?
Zaman galip. O zaman galibi kardeşim.
Yani vurmama rağmen çıkartamadım ya, ona üzüldüm ya.
Ne oldu İsmail Çipe'nin kariyer kardeşim?
<laughs>
İsmail Çipe bunu izlese utanmayacak mı?
Vay İsmail Çipe.
Bence İsmail Çipe bunu izlerse sevinir lan, der adam iki tane kurtarmış.
Arkadaşlar İsmail Çipe'den daha iyi performans gösterdim mi? Yorumlara yazın.
Yorumlara belirtin arkadaşlar. İlk turun galibi.
Turun galibisin kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Yazı yine bende be. Valla bu sefer ikinci turda güzel penaltı atışları yapacağım. Kurtarışlarımla yine damga vuracaktım ama sonuncusu maalesef vurmama rağmen yukarıdan girdi yani, üzücü. Bismillahirrahmanirrahim.
Kral oldu mu? Olmadı bak. Olur mu böyle penaltı? Yakıştı mı C E O'ya?
Vallahi çok kötü vurduk ya. Moral bozmak yok. Herkesin bir hata payı vardır.
Vallahi bunun sol köşeye atacağını hiç beklemiyordum. <laughs>
Bu kadar düzgün bir vuruş yapacağımı beklemiyordum peki.
Mustafa Muhammed Fatih Terim'den mi eğitim aldınız?
İkide bir. Haydi. Arkadaşlar devam. Böyle devam. Çok güzel vurdum az önce. Aşık oldum kendime. Abi çok belli ederek vurdum değil mi?
Genç diye bir şans verdiler ama olmadı abi. Hadi.
Kaçıncı penaltı bu?
üçte bir.
Üçte bir. Allah'ım çok kötüyüm şu an ya.
Birazdan beşte beş geliyor arkadaşlar. Kaleci performansı bir gol yemiş olabilirim ama şu an son iki penaltıyı kurtaracağım zaten.
Tüm bildiğim fizik kurallarını düşünmem lazım. Nasıl vurabilirim ben? Bildiğim şeyleri uygulamam lazım ya. Ben bunu nasıl atabilirim golü ya? Birazdan geliyordur. Malatyalı Malatyalı adam halay çekiyor ya. Bunları sert vuruyoruz.
<laughs> Ne oldu?
Nasıl tutuyorsun ya? Nasıl tutuyorsun oğlum sen lan?
Kudurdu mu?
Ertaç Özbir misin lan sen?
Sen çöz vuruyorum lan ben.
Gene, gene, gene kariyer maçını oynuyorsun bize karşı ya.
Oğlum Malatya Kayısı vlogu yüklendi bugün.
Kayısı'dan enerji almış ya.
<laughs> Kayısıdan enerji gitti.
Ertaç Özbir ya.
Evde kuru kayısıyı bir attım çık.
Kariyer maçını oynuyor ya.
Kariyer maçı geldi.
Vallahi kariyer maçını oynuyor ya.
Ne düşünüyorsun son penaltı?
Arkadaşlar gerçekten hiç bu son penaltıyı atıp kalecilikte efsane bir panterlik göstermeyi düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Sizin dualarınız yine.
Bir penaltı challenge yapsak da Mustafa Muhammed'in kariyerinin bitmesi beni çok üzüyor. Sonuçta o da bir arkadaşımız.
<laughs>
Çok üzgünüm yani bu konuda. Keşke başarılı olsaydı. O da bizim bir kardeşimiz, arkadaşımız. Rekabet saha içinde ama dostluğumuz dışarıda devam ediyor. Keşke beraber kazansaydık.
Bravo. Vallahi var ya, tebrik ediyorum seni kardeşim. Geç kalene. Ya hor. Ya Mustafa. Ya Mustafa. Ena muhabbet ya Mustafa. Son penaltımı yazacağım dedim, yazdım arkadaşlar. Ya Mustafa'ya selamlar olsun.
Ben mutluyum Mustafa Muhammed adına. Kariyeri bitmedi adamın, yoksa <laughs> Arabistan üçüncü ligine gidecekti. <laughs> Şu an sıra bende. İkinci seriye geçtik. Bunun da galibi ben olacağım. İlk, ilk seriyi üç penaltıyla tamamlamıştık. Bakalım nasıl.
Bu seferki kalecilik performansımda da Fatih Öztürk olacağım. Uçan kuş Fatih olacağım. Sağa sola zıplayacağım. Rahat olun. Dört tane tutacağım. Dört tane tutacağım. Rahat olun. Fatih Öztürk'ün penaltı performansını iyi bilirler.
Geldi. İçinden geçti. Mustafa Muhammed, İsmail Çipe ve Muhammed kariyeri bitmiştir arkadaşlar. Üçüncü ligde Eyüpspor'da. Eyüpspor artık birinci ligde.
Haydi Fatih. Burada. Kardeşim Mustafa Muhammed ben miyim sen misin belli değil. Ebu Cehil mi sandın beni ya? Böyle bir vuruş mu var ya?
Ya Ebu ya Fani, hakkı ilahi ister, Malatya'yı besler.
Adam vallahi var ya düşmana vurur gibi vuruyor. Böyle bir şey yok ya.
Nasıl teknik? Ah be. Sola gitmedi be.
Daha başlangıç.
Şimdi üçte üç yapması lazım. Şansı az.
Haydi haydi. Gazımı bırakma haydi.
Ama bakalım biraz hızlanalım.
Hemen at.
Hadi.
Soğutma beni. Bu daha başlangıç.
Hadi.
Abi bu nasıl buraya vuruyor ya?
Siyah!
Bunu yaptın ya. Bir tane tuttum ya. İkinci etabı da kaybettik senin yüzünden ya. Senin canın sağ olsun, tamam mı?
Yapma yapma.
Vallahi duygularım darmadağın oldu ya.
Yapma ya. Olur böyle şeyler, yapma. Bir dahakine. Bir dahaki. Daha bir tur daha var. Yazık.
Uçan Kuş Fatih'e çok güveniyordum ya.
Bu sefer tura. Yine tura.
Ben yazayım. Yazayım yine.
Aman bu nedir abi? Niye yazı geliyor ya?
<laughs> Ben yazayım.
Tura geldi.
<laughs>
<laughs> Recep İvedik bir.
Abi bu nasıl bir şanssızlık, direkten döndü ya.
Ya hak! Arda arda çakış mı geliyor?
Üçte iki. Ne oluyor ya? Hiç bozma, hiç bozma. Hiç yapma. Benim moral bozukluğuyla biraz.
beşte üç vallahi ben beklemiyordum. Arda arda bir çakış geldi. <laughs> Ama güzel penaltılardı.
Ama sonuncuyu atamadık. Biz soğuduk orada ya.
Son iki, iki tane atamadı ama beşte üç iyi yani. dört tane atmam lazım galip gelmek için.
Arkadaşlar mükemmel bir Muslera'lık performans sergiledim ve penaltıları da üçte üçte kurtardım. Diğer ikisini atmaya gerek yok. iki bir oldu şu an.
Bu son tur, bunu da kazanman lazım. Yoksa ben kazanırsam galip geliyorum.
Evet, ben kazanırsam uzayacak, son tura geçeceğiz. Sen kazanırsan da bitmiş oluyor.
Yoksa bitmiş olacak. Video son bulacak.
İnşallah ben kazanırım da son turu daha heyecanlı izleriz. Hemen hızlı bir yazı tura, ben yine yazayım kardeşim. <laughs> Hiç değişmedi, yine yazı çıktı.
Aa, dörtte dört yazı geldi ya.
Harbi. Harbi.
Lazım. Tamam.
İki. Ne oluyor, dönecek mi acaba? Geri dönüyorum, geri. Ah be! Ah be! Parmak ucuyla kurtardı. Aa ne oldu kardeşim? Penaltı mı? Kardeşim hemen bir kayısı tedavisi be. Vallahi öyle bir yaptı ki belim kırılıyordu az kalsın.
Kaysı gelsin.
Üç tane tutarsam arkadaşlar iki iki oluyor ve son tura kalıyoruz. Çok heyecanlı şu an. Ama yapma. Ya biliyordum, Allah çarpsın sağ olacağım, biliyordum ya.
üçte iki, iki hakkım var. İkisini atarsam galip benim. Benim ama en kötü ben bir tane atmak istiyorum.
Ben de, ben de. Adam var ya, sanki şeytan taşlıyor ya. Böyle bir vuruş var mı ya?
Bunu atarsam seri benim.
Ama tutarsam geri dönüyorum.
Pilav gelsin.
Ya devam ya tamam, ya tamam ya devam.
Parmaklar bu şeyler vallahi ağlayacağım ya.
Seni Arabistan üçüncü ligine yolluyoruz kardeşim. İnşallah orada başarılı olursun. Eğer orada da başarılı olamazsan büyük ihtimal süper amatör yolu gözüküyor sana.
Süper amatör mü?
Aynen öyle.
Üçüncü mü lig?
Üçüncü lig.
Ben Galatasaray'dan nereye gideceğim ki abi şimdi?
Arabistan takımından biri seni istiyor üçüncü lig. Adını ben bile bilmiyorum, hesabını sen yap. Ama eğer orada da tutunamazsan kariyerinin bitişidir.
O kadar mı kötüyüm ben abi?
O kadar kötüsün Muhammed. O kadar kötüsün.
Ya Mustafa, ya Mustafa, ene muhabbek ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ene muhabbek ya Mustafa.
Ya Mustafa, ene muhabbek ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa, ene muhabbek ya Mustafa.
Kardeşim tebrik ediyorum. Kazanan sen oldun. Çok güzel bir penaltı challenge olduğunu düşünüyoruz.
Aynen öyle. Ben de öyle.
Ben Mustafa Muhammed rolündeydim. Kaleciyken de çok isim değiştirdim. Sen bugün Malatya'yı resmen temsil ettin.
Malatya'yı temsil ediyorum.
Yani bile direkt mesela kaleyi arkadaşlar adam kaysıyla doldurmuş. Böyle bir şey yok. Direğe vuruyoruz. Oraya buraya dışarı vuruyoruz. Anlamadım. Bugün benim şanssızlık üstümdeydi ama kardeşimi de tebrik ediyorum. Ben eğlendim kardeşim. İnşallah izleyenler de eğlenmiştir. Video daha bitmedi. Halı sahayı da bize ayarladığı için üçler Spor Tesislerine tekrardan teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butondan kanalımıza abone olun.
Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Ve bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız da bize belirtin. Şimdi şimdi kardeşimize yemeğini ısmarlamaya gidiyoruz.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Haydi bakalım. Ödülünü bakalım nasıl kullanacaksın.
<laughs> Yemek abi, yemek. <laughs> Yemek olsun.
Evet Enes kardeşim. Ketçabını güzel sıkıyor musun?
Sıkma ama be. Ödül yemeği oldu. Ama şu an acayip açım. Pilavcı reklamı yapalım mı?
Afiyet olsun kardeşim.
Vallahi Bağcılar'ın en güzel pilavcısı. Bilal kardeşim de sözünde durdu. Pilavımızı ısmarladı sağ olsun.
Vallahi kanka feda olsun, sen oyunu kazandın yani.
I killed it, it's murder.
Show them. Change the station with a new shit.